Arkadaşlar bugün sizlerle kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Ve Yusuf 3 imposter yapmış.
3 impostorlu Pols haritasında
Biz 2 imposter istiyoruz. Biz 2 imposter yapıyoruz. Ve oyun 5 saniyede bitebilir. Böyle de bir şey var. Yusuf şu Newton denen küçük adam. Küçük adam. Ana ana ana.
Aha Just kill kesti. Just kill önümde kesti.
Dur yazıyorum hemen. Ne yazacağım? Yellow.
Yellow.
Yellow. <laughs> Yellow ne oğlum? <laughs> Green sauce, bir de mor.
Oğlum kill önümde şılak diye kesti ya.
Bir de mor kanka.
Önümde şılak diye kesti yani.
Şurap. Green sauce.
Green susmuyor ya. Yellow yellow birader yellow.
Birader ne ya? Birader o.
Birader işte.
Bira bira. Bira bir içki. Ama bila hiçbir şey.
Sen kayıtta mısın?
Evet. Senin haberin yok. Merhaba da demedin.
Merhaba bu arada. Ben Yusuf.
<laughs> Senin Yusuf olduğunu bilmeyen yok mu?
Kayra'nın
Lan aramaya döndüm yanlışlıkla.
kurs arkadaşıyım.
Ve okulda sınıflarımız yan yanaydı. Hala da öyle. Hala öyle değil.
Onun hayır ya sen işte onun arkadaşı şimdi benim sınıfımda.
Evet, benim sınıf arkadaşım onun sınıfında.
Oğlum bir şey aa yes. Yes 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 yes.
Sara Banana biri oy vermiş.
Oğlum just kill yazmış ya. Kill yazıyor ya. Bak bak bak. Yuhuu.
Parmak kaldırır. Beni takip et Newton.
Oğlum önümde de kesmez. Önümde de kesmezsin ya. Ben laboratuvar.
Ölüsü nerede lan bunun? Aha, en zor görev. Polus'taki en zor görev geldi bana.
Laboratuvara geldim ben.
Bekle. Lan hareket etme.
Oha bu ne lan? Kim görev? Ne yapacağız oğlum bizim?
Ya abi çok zor bir görev.
Aha white light yok. Yeşil kesme beni yeşil. Ya ay korktum.
Lan görev yapıyorum.
Kim kesti?
Ne bileyim ben kim kesti. Ben görev yapıyordum.
Ha ben şey kurtarıyordum. Elektrikleri kurtarıyordum.
Ben oyumu verdim.
Kime verdin?
Ve görürsün.
Oğlum kime verdin söylesene.
Görürsün. Belki de göremezsin, bilmiyorum.
Oğlum ben de oy vereceğim ona. Bilek diyorlar.
Black mi? Ben onu...
<laughs>
Confirm?
Yani Kayra.
Ney?
Ne bileyim ben şimdi yani senden daha şüpheli değilim.
Kanka.
Yurtun çalıyor muydun? Daha bana vermiş.
Ananı sana verdim ben sana.
Bana vermiş.
Sana pislik.
Niye bana veriyorsun?
Pislik.
Bakayım. Aa! Acaba kim?
Sensin.
Hayır ben değilim.
Seni takip edeceğim.
Oğlum.
Ruhumla.
Dur ben şuraya bir gidebilirim miyim?
Lan iki kez gidemezsin çünkü sen impostersin.
Gidebilir miyim? Poster değilim ben.
Sen imposter değilsin. Sen impostersin. Tırrrr.
Bitti ve ama yeşil ya. Oha. Oh. Ha iki impostor değil ya.
Kafası karıştı Yusufçuğumuzun.
<laughs> Ben iki kişi zannediyorum.
Ve reklam çıkıyor. Bana para vermedi Rolilex. Şu anda kaybım.
Hadi oğlum. Hadi oğlum gelsene.
Ya public yap, ne private'ı?
He sen gelmişsin zaten.
Ben geldim zaten minyak.
Oğlum desene.
Minçik kupu. Başla.
Oo bu sefer hızlıydı. Bak bu sefer hızlıydı. Hızlıydı bu sefer hızlıydı.
Çünkü 3 imposter yaptın.
Evet üç.
Nesin?
Ya oğlum 3 impostordan bir 3 impostor olamıyorum ya.
Bakalım. Aa, dropship'te görevim varmış lan.
Laboratuvar aha. Aha.
Kanka gel laboratuvara gel.
Oğlum laboratuvardayım zaten.
Bekle o zaman. Gel.
Oğlum şu görev Allahu Ekber. Öldüm zannettim.
Sendin değil mi lan?
Hayır ben değilim. Mami.
Sensin.
Mami gelmiş.
Mami. Mami.
Ben şüphelendim, oyumu verdim abi.
Ben vallahi veriyorum.
Yalnız sese gel gibi konuştum ha.
Yazıyorum verdiğimi de.
Kayıtta mısın?
Evet. Kayıttayım.
Kayıtta.
Cahit.
Hadi ya. Taravandan. Saravanan. O ne lan tavanan gibi.
Tavan lan. Tavan anla.
<laughs> Ay çok komik. Oo 10 dakika kalmış.
Tavan ana. Ne?
2'ye 10 dakika kalmış.
Ne? 10 dakika mı?
2'ye diyorum. Lan bana verdiler.
Çünkü sen impostersin.
Hayır.
Kanka pardon.
Sensin değil mi?
Hayır lan. Gel takip et istersen.
Çakal.
Gel lan Medbay'e gideceğim şimdi gel.
Çakal.
Gel yanımda gez. Dur lan, nerede?
Geziyorum geziyorum.
Yanımda mısın?
Evet.
Dur, lava düşeceğim.
Aa şurada dur dur, şurada bir tane görev varmış.
Ya oğlum laboratuvara gel.
315 yapmak lazım. Ama bitti. Sendin değil mi? O. O.
Bravo, bendim değil mi? Bendim değil mi?
<laughs> Bendim değil mi? Bendim değil mi?
Evet bendim.
Ben değilim.
Sendin o.
Hadi bir maç daha atalım.
Şu anda yastık tekmeliyorum. Bizim
7, 8.
9, 10. Saymasını mı bilmiyorsun?
Hadi 9, 10.
7'de bıraktın.
Hadi 9, 10 da 18 kişi geldi.
8.
Hadi 10 olduk be.
Ne?
Hadi bir imposter olalım.
Doğru.
Kayra'nın videosunda.
Aynen. Hiçbir zaman denk gelmedi. Kral matah oldum ben.
Öf ya, ben de crewmate oldum.
Kıymet. Kıymat olduk biz.
Crewmate'le artık hayatımıza devam edeceğiz.
Kanka benle gel, benle.
Neredesin sen?
Buradayım. Gel.
Gel. Geliyorum.
Gel laboratuvara gel. Bekle. Ananı.
Gel gel, benim de orada görevim var.
Gel.
Lan daha bismillah ya, ne oldu?
Lan ne oluyor?
Biri ölmüş.
Lan.
Oha.
Ben oy veremiyorum.
Niye?
Bilmiyorum. Ben yürüyordum.
Bence ben ona vereceğim abi. Ben şüphelendim ondan.
Kimden?
Ondan. Aa çıktı.
O kim?
O pembeden işte. O zaman ben skip vote diyeceğim.
Stres etme, stres etme. Ben haritaya bakacağım.
Oğlum şey değil şu an. Skip vote değil.
Bitti mi oylama?
Bitmedi, hadi versene oy.
Oğlum veremiyorum. Tabletim çıkmıyor.
Aa.
Aa.
O zaman bekleyeceğim 30 saniye.
Beni kicklemeyin. Çünkü ben KFC Eat Box'um.
Oğlum kesin mavi he. Dark mavi.
Dark mavi.
Dark mavi.
Kanka bitti mi?
Kesin o ya. Çok şüphe istiyor. Evet işte.
Kime attılar?
Daha bitmedi oğlum, 7 saniye kaldı. 7, 6, 5, 4, 3. Ama ne çıkıyorum be? 2, 1, 0.
Kim atıldı?
O Saravan'a ne yaptılar? Saravan'ın.
Heh.
Savanan'la yaptılar.
Savananlar.
Ama bence A, T eşit, pardon, eşitlik var.
T.
Eşitlik var.
Kanka gel.
Nerede?
Laboratuvara gel.
Dur geliyorum. Ama şu an benim çok fena kafam karıştı.
Tamam kanka. Map'ten bak.
Tamam geliyorum dur.
Işıkları açtınız mı?
Hayır geldim ben laboratuvardayım.
Kanka submit scan'in olduğu yere gel. Neredesin? He burada. Lan! Hay senin! Gel şimdi. Hay ben senin ananın şeyi ya.
Ne oldu? Oğlum imposterlık.
Öldürdün geri zekalı.
Imposterlık görevimizi yaptık Allah Allah.
Beni neden öldürüyorsun? Sahtekar.
Canım istedi Allah Allah.
Benim de canım. Konuşturtma beni.
<laughs> Oğlum hala elektrikler yok. Görmeleri imkansız lan. Bir kişinin daha keseceğim.
Ben lava atlayacağım. Ben lavdayım şu anda.
Aha. Aha.
Dur lan. Ölmüşüm. Lan.
Sizi kesmek istiyorum. <laughs> Elektriğin orada masum şey kaldı.
Kaldırma mas. Oha lan. Göreve bak.
Gel double kill yapalım. Gel double kill yapalım. Double kill yapalım.
Geri zekalı imposter değilim.
Dur şunu keseceğim ben. Hayır. Hayır kesem. Ya gel double kill yapalım.
Ya benim
Aha. Bir tane daha olacak mı?
15 dakikalık video yapacağım var ya senin sayende.
He?
15 dakikalık video yapacağım.
Oğlum zaten böyle olur.
<laughs> Nektar Pro.
5 dakikalık video mu olacak?
11 dakikada şu anda.
Değil mi arkadaşlar? 9 olduk. 2020 yapmış. Oğlum ya kestiğimiz zaman bitmiyor zannettim. Ben de kesmedim. Adam kesti ya. Adam kesti, oyun bitti.
Evet.
Imposter'sın değil mi lan? Ben crewmate oldum.
Ben de şeyim. Kıymet.
Kuyu ooo.
Crewmate'im ben.
Sen oğlum laboratuvarda var diyor. Laboratuvar şurada. Oo teleskoptan bir şeyler bakacağız.
Teleskop görevi mi var? Bana hiç çıkmadı o görev. Benim o 2'de görevim var.
Oğlum.
Lan pembe! Pembe!
Pembe mi?
Evet.
Dur. Ya! Ne etti ya?
3 impostor yaparsan olacak.
Oğlum bir daha bir tane daha bir tane daha atalım. Bir dakikada bitmez ya. Allah Allah ya.
Bir dakika mı? 10 saniye mi? Gerizekalı. 8 kişi neden başlatıyor?
Olur olur olur. İki kişinin de olur.
2 impostor var.
Ama of ya. Yine crewmate oldum.
Crewmate Gel birlikte dolaşalım.
Oğlum bir dönüp gelelim o zaman. Neredesin gel.
Buradayım.
Crewmate. Aa şurada görev var.
Kravmata.
Hayır ya oğlum ya.
Hemen sabotaj yapıp elektriği kapattım.
Sen ne kadar şerefsizsin.
Geri zekalı işim bu benim.
Bana diyordun. Bana diyordun. Ne oldu? Ayı bul diyor ya. Ayı nerede şimdi?
Ayı bul. Ayı bulamaz.
Ay bu değil ya. Bu değil. Kesin şurada. Of. Heh, bu.
Sabotaj yapamıyoruz. Biz de böyle yapıyoruz.
Ya oğlum ya.
Biz de böyle yapıyoruz işte işimizi.
Allah. Oğlum ya yine bak. Oğlum 2 dakikada 2 maç yaptık be. Helal olsun bize. <laughs>
2 imposterla 2 dakikada bitirdik he. Ben 2 kilo aldım.
Hadi başlattım.
Benim beyaz da birkaç kilo almıştır.
Ah. Hadi bakalım. Hadi oğlum ikimiz olalım artık ya.
Hadi başlat şimdi. 2 imposter olacak. Ya.
Zaten 9, 9 dur 10. 10 oldu. Leyla alır. O ne lan?
İnşallah 3 olur. İkimiz oluruz.
3 zaten 3 olacak.
Öf.
Ne oldu?
Crewmate.
Crewmate.
Gel beraber.
Crewmate.
Medbay'e gidelim. Ya da elektrikte dolaşalım.
Elektrik diyor ama elektrik odası ölüm noktası.
Biliyorsun.
Ama o pen oğlum ya.
Ne? <laughs> Oğlum iki kez üst üste imposter oldum. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.